Ne oldu? İyi misin?
Bu sadece biraz başım döndü.
Buraya otur. Gel buraya otur. Hüsna. Hüsna. Hüsna beni dinle.
Ali, elimi bırak.
Beni dinle.
Nedir? Bana ne göstermek istiyorsun? Hayatında yerim olmadığını neden açıkça söylemiyorsun?
Yanlış anlıyorsun, öyle değil.
Neyi yanlış anlıyorum? Ne diyorsun? Ya da kendi gözlerimle gördüklerim.
Tamana başının döndüğünü hissetti. Başının döndüğünü hissetti, bu yüzden.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
Hüsna. Neden konuşmak istemiyorsun? Neden konuşmak istemiyorsun?
Ali'ye ne diyeceksin? Çok değiştin. Bu kadar. Sen. Eni ile ne kadar kaba konuştun.
Ne oldu? Farz edelim. Ya ona biraz para verseydim? Eskiden derdin. Teyze ve Eni senin sorumluluğunda. Sadece onu memnun etmek. Sırf beni memnun etmek için çok şey söyledin.
Evet. Neden onun mutluluğunu düşüneyim? O da bu şekilde. İznim olmadan ona para verdiğin için üzüldüm.
Ne yapabilirdim? Hallerini bir kere bile sormadın. O endişeliydi. Ona yardım etmem gerektiğini düşündüm.
Bana sorduktan sonra yapabilirdin. Husna, eğer bana söylediysen, o zaman bütün bunlar bugün olmazdı.
Tüm bu dramadan beni sorumlu tutuyorsun.
Hüsna. Sen çok garipsin. Önce bir hata yaparsın. Ve eğer bir şey söylersem sorumluluğu başkasına yüklersin. Bütün bu dramadan bıktım.
Kocanla övünüyorsun. Şimdi kocanı elinden alacağım. Çünkü o sadece benim. Bize mecbur kaldın. Ve zorlama ilişkiler uzun süre sürdürülemez. Ancak Tamana ya Ali senin hakkındaki gerçeği öğrenirse, senden nefret edecek. Ama ona kim söyleyecek? Her şeyle ilgileneceğim. Önce Hüsna'dan kurtulmam lazım. O zaman Ali nereye gidecek? Ona ne söylesem? Bunu kabul edecek.
Ağlıyorsun.
Hayır.
Ağladığını biliyorum. Seni çok incittim.
Ben bunu hak ediyorum Ali.
Bakmak. Beni affet. Sana kızdım ve kabaca konuştum, üzgünüm.
Hayır, buna ihtiyacın yok. Çünkü bütün hataları benim yaptığımı düşünüyorsun. Her neyse, benden bıktın mı? O zaman bu şeylerin ne faydası var?
Hüsna, öyle demek istemedim.
Ali, yaptığım tüm hataları affet. Ama beni bırakma, sensiz yaşayamam.
Seni neden bırakayım Husna? Burada seninleyim.
Kanat yok. Çok endişeliyim. Bana karşı çok garip davranmana neden olan bir şey var. Söyle bana, söyle bana nedir?
Öyle bir şey yok, yanlış anlamışsın.
Hayır, ben yanlış anlamıyorum. Beni sevdiğini defalarca iddia ettin mi? Ne oldu şimdi?
Hüsna, öyle bir şey yok. Sebepsiz yere yanlış anlıyorsun. Bugünlerde sebepsiz yere endişeleniyorsun. Anlamıyorum. Doğruyu söylediğime seni nasıl inandırabilirim?
Tamam. Sen öyle diyorsan inanırım. Daha sonra, beni hemen dışarı çıkarmalısın. Beni uzun dalışlara götüreceksin. Sonra akşam yemeği yeriz ve dondurma yeriz. Beni dışarı çıkarır mısın?
Neden?
Hadi şimdi dışarı çıkalım.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
O nerede?
Neden aramayı açmıyor? Çok dikkatsiz. Tanrı bana yardım etsin. Anne. Kızım neredeydin? Senin telefonun da kapalıydı.
Anne. Telefonumun pili öldü. Sana bir şey sordum.
Ne seni bu kadar uzun tuttu?
Yolda geç kaldım.
Nedir? Biri sana bir şey mi dedi? Ali seninle tanıştı mı?
Evet.
Seninle kaba mı konuştu? Söyle bana. Tamam, eğer bana söylemezsen ben onu arayıp kendime sorarım. Bizim hakkımızda ne düşünüyor? Susarsam zayıf olduğumu mu düşünür?
Neden kızgınsın? Nasıl endişelenmeyeyim?
Bu yüzden seninle kabaca konuştum. Her şeye tahammül edebilirim ama birinin sana kaba davranmasına tahammül edemem.
Anne, problem Ali ile ilgili değil.
Daha sonra. Nedir?
Tamana ile tanıştım.
Tamanna. Onunla nerede tanıştın?
Ali'nin evinde.
Ne? Ali'nin evinden ne işi vardı? Orada bir işi var mıydı?
Hayır anne.
Daha sonra? Anne neden bana açıkça söylemiyorsun? Gerçekten sorun ne?
Anne, Ali Tamanna'yı evinde tuttu.
Ne? Tamanna'yı evinde tuttu. Ne diyorsun anlamıyorum. Demek ki o zaten evli.
Bilmiyorum. Ama herkese emir veriyordu. Sanki orası onun eviymiş gibi. Ve Ali onun kocası.
Hadi. Yani mesele buydu. Bu yüzden çok endişelendin. Ve ne olduğunu düşündüm.
Bir yere mi gidiyorsun?
Evet. Akşam yemeğine gidiyoruz. Ekrem'e sana yemek vermesini söyledim, yemeği unutma. Hadi gidelim Ali.
Tamana. Ne oldu?
Ne? Önemli değil, sadece biraz başım ağrıyor. Doktora gitmeyi düşünüyordum.
Seni doktora götürmeme izin ver.
Ali'nin nesi var? Akşam yemeğine gidiyoruz. Şoförle doktora gidebilir.
Ne diyorsun Husna, onun iyi olmadığını görmüyor musun?
Ali, neden bu kadar endişelisin? O bir çocuk değil. Ve ona ilacı vermeme izin ver. Kendini daha iyi hissedecek.
Bunu yapalım. Tamanna'yı yanımıza alalım. Hadi.
Tamam o zaman. İkiniz de gidebilirsiniz, ben gitmiyorum o zaman.
Ali. Husna üzülüyor. Onunla gitmelisin, ben hallederim.
Seni böyle bırakamam.
Ne diyorsun anne? Biliyorsun Husna çok basit bir kız. Çok endişeliydi. Sonra Ali ile de konuştum.
Neden bir şey söyleme ihtiyacı duydun? Bu onların kişisel meselesi.
Ne diyorsun anne? Hüsna bana çok iyilik yaptı biliyorsun. O benim hayırseverim. Onu kötü durumda göremiyorum.
Bak anne. Onun senin veli nimetin olduğunu düşünüyorsun. Tamam o zaman. Ama asla unutma başımıza ne geldiyse. Hepsi Hüsna yüzündendi.
Çok iyi biliyorsun. Husna asla bize zarar vermeyi amaçlamadı.
Bu yeterli. Lütfen anne bu kadar. Hüsna için yaptığın övgüleri dinlemekten bıktım. Bundan bıktım. Peki. Beni dinle. Söyle bana. Tamanna'nın orada ne işi vardı? Ali onunla ikinci evliliğini yaptı mı?
Allah korusun. Anne ne diyorsun? Biliyorsun. Hüsna'nın hayatında Ali'den başka kimse yoktur.
Vay canına. Yüreğinde Hüsna için çok acı var. Daha önce başkalarını önemseyen senin gibi insanlar var. Kendileri kendinden önce başkalarını önemseyen. Bir şeyi hatırla. Hüsna'nın bize yaptıklarından sonra, şimdi sonuçlarla yüzleşmek zorunda kalacak.
Anne çok olumsuz düşünüyorsun.
Hüsna'ya olan aşkın bu muydu? Bunun için beni kovdun.
Peki. Umurumda değil.
Kasten yapıyorsun değil mi?
Şimdi ben ne yaptım Husna? Neden bana hep kızgınsın?
Tüm olanlardan sonra. Hala bana soruyorsun.
Ne olur Husna, bir daha başlama Allah aşkına. O hasta. Doktora gitmesi lazım, hadi Tamana.
Bırak onu. Sen Hüsna al, ben ilacı alayım.
O bunun farkında değilken. O zaman bana sempati duyuyormuş gibi yapmana gerek yok.
Sana ne oldu Husna? Sen böyle değildin. Asla kimseyi incitemezsin ama Tamana ile. O senin kuzenin, o senin kız kardeşin.
Tam olarak bu acı verici. Bu o benim kız kardeşim.
Bırak bu işleri, o iyi değil. Lütfen gidip ilaç getirin. Ne düşünüyorsun? İlaç Hüsna getir.
Sana söyledim Ali. Kendi başıma ilaç alacağım. Neden planını bozuyorsun? Hüsna zaten beni sevmiyor. Ve onun incinmesine tahammül edemiyorum.
Bak Tamana seni önemsiyor. Ve sen. İyi değil, ona ilaç getir. Buraya otur Tamana. Sen. İyi misin?
Merhaba. Neredesin? Ben evdeyim, neye ihtiyacın var? Orada ne yapıyorsun? Sana o kızın adresini almanı söylemiştim. İki, bana kızgınlığını göstermene gerek yok. Hiçbir işi yarım bırakmam. Onun adresini alacaksın. Ne zaman? Neden bu kadar endişelisin? Seni bugün göndereceğim. Bana çabuk gönder. Vicky durdurmalısın. Daha ne kadar bu kızların hayatlarıyla oynayacaksın? Başım belaya girebilir. Bunun için endişelenmene gerek yok. Çabuk o kızın adresini bana yolla. Anlaşıldı. Tamam göndereceğim. O çok tembel. Adresi ne zaman gönderir bilmiyorum.
Benden ne kadar kaçacaksın anne? Adresini öğrendim. Şimdi göreceğim. Ne yapacaksın? Ve senin annen. Kim benimle yarışmak istedi?
Bu nedir?
Bu.
Sana soruyorum, bunlar senin raporların mı?
Onu nerede buldun?
Bununla ne demek istiyorsun? Yani hamile olduğunu da biliyorsun.
Ne diyorsun Husna? Neden Ali'ye söyleyeceğim?
Ali'ye söylemediysen en azından bana söyleyebilirdin.
Ne zaman söyleyebilirim? Ve nasıl söyleyebilirim? Bu aralar bana hep kızıyorsun.
Ama ben.
Hüsna, bu Tamanna'nın kişisel meselesi.
Sen ne diyorsun? O hamile.
Evet, ne olmuş? Evliyim. Hamile olamaz mıyım?
Neden bana kendi başına söylemedin? Bu evde yaşıyorsun.
Neden bana hep bunu söylüyorsun? Burası senin evin. Beni tercih ettiğini.
Öyle demek istemedim.
Sana ilaç getir dedim ama sen rapor getirdin.
Bırak onu. Kendi başımın çaresine bakabilirim. Teşekkür ederim Hüsna.
Neden onun odasını arama gereği duydun?
Ali. Beni suçluyorsun.
O hamile, bizden çok büyük bir mesele sakladı. Biz bu konuyu Bilu'ya çağırıyoruz.
Neden? Tamana ile ilişkisi nedir? Ondan boşandı. Onunla hiçbir ilişkisi yok.
Ali. Onun çocuğu.
O Tamanna'nın çocuğu, ona o bakacak. Bunun için endişelenmene gerek yok.
Nereye gidiyorsun?
Ruh halim değişti.
Anne, yemek bile yemedin. Yemeğin masada. Aç değilim. Sorun ne? Bana kızgınsın.
Sana neden kızayım?
Tamam canım, özür dilerim. Şimdi Hüsnü hakkında bir şey söylemeyeceğim, tamam mı? Şimdi mutlu.
Aldırma, anne. Ancak kız olmak. Kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Hüsna, Ali'nin karısıdır. Eğer Hüsna oradaysa, o zaman Ali Tamanna'ya önem vermemeli.
Anne sen. Canım neden bu kadar çok hissediyorsun? Bu Ali ve Hüsnü'nün şahsi meselesidir.
Ve her neyse. Sen bu aşkı biliyorsun, insanı işe yaramaz hale getiriyor. Ali tam Anne'yi sevmişti. Ve aşkın en büyük trajedisi genellikle orada olur. Gerekmediği yerde.
Hüsna Ali'yi çok destekledi. Ve onun ilgisini kırıyor.
Antitrust'ın bir ayna gibi olduğunu biliyorsun. Bir kez kırıldığında asla tamir edilmiyor. Düzelmiş olsa bile. İki farklı resim görüyoruz.
Felsefenizi hiç anlamıyorum. Ama Ali Hüsna'yı aldatırsa, o zaman onu bağışlamayacağım.
Anne, bu konuya girmene izin vermeyeceğim. Her şeyden önce bu Ali ve Hüsna'nın şahsi meselesidir. Buna karışma. İkincisi çok iyi biliyorum. Ali çok sorumlu bir insan. Hüsna'yı bırakmayacak. Rahatlamak. Hadi. Ve Allah aşkına Hüsna'ya bakma, işine bak. Saate bak. Hiçbir şey yemedin ve sen de uyumak zorundasın. Sana yemen için bir şeyler getireyim mi?
Tamam.
İyi bir kız. Yiyecek getireceğim.